İzmir'e Dair T V ekranlarından merhabalar. Bir Finansa Dair programında bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün çok değişik, farklı bir konuğum var. E, programımız finans programı ama biraz finansı, biraz sayıları, biraz sözleri konuşacağız bugün. E, sevgili Mukadder Çimen konuğum, kendisi birazdan kendisi detaylı bahsedecek ama aslında Gelir İdaresi de başlayan arkadaşlığımız sonra sözlerde buluştu. Şöyle Gelir İdaresi'ndeki mevzuatlardan geldik, doğadan gelen mektuplarla karşımda bugünün taze, yeni bir yazarı oturuyor. Bugün birlikte sohbet edeceğiz. Arkadaşça, dostça sözleri konuşacağız. Sevgili Mukadder, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen demek istiyorum çünkü çalışma arkadaşlığından bir dostluğa dönüşen bir e, geçmişimiz var.
Tabii ki memnuniyetle.
O yüzden öncelikle davetimi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Ee, çok merak içindeyim. Biraz sana söz vermeden önce şunu söylemek istiyorum. Az önce de giriş yaptığım gibi bir finansçı olarak, sayısalcı olarak çok merak ediyorum. İstediğin yerden başlayabilirsin. Sayılardan sözlere nasıl geçiyor? Sonra bu sözler nasıl akıyor? Birkaç yerden alıntı yapacağım sizlere. Buyurun. Kimdir Mukadder Çimen?
Ee, öncelikle atmosfer güzel. Ee, sizinle olmak çok keyifli. Ee, böyle bir ortamda bulunmaktan mutluyum. Ee, Mukadder Çimen, e, Konya yaslanı dinlemek istiyorsun.
Şöyle arkama yaslanıp dinlemek istiyorum. <laughs> Ben evet.
Şöyle başlayayım. E, memleketim Konya, İzmir'de yaşıyorum. E, eğitimlerimden sonrasında e, Gelir İdaresi'ne bağlı vergi dairesince uzunca yıllar çalıştım. E, burada şeflik görevim vardı. Daha sonrası gelir uzmanı oldum. İşimi çok sevdim. Çok da severek yaptım.
Yolumuz da burada kesişti.
Yolumuz da burada kesişti. Evet, çok kıymetli bir dostluğumuz var. Bunu da burada anlatmak isterim. E, işini sevmek çok önemli. Tabii ki çok güzel bir soruyla geldiniz. Yani bu çok sorulan bir soru ama bugün bu platformda böyle bir soruyla karşılaşacağım aklıma gelmezdi. Siz bunu bana getirdiniz ve yaşattınız. Çok da keyifli. Şöyle anlatmak isterim. Ee, ben uzun süre vergi dairesinde çalıştım ama taşra teşkilatlarında çalıştığım için hem bağlı vergi dairelerinde hem bağımsız vergi dairelerinde hizmet verdim. E, bu da bir, bir şans diye düşünüyorum. Çünkü bütün vergi kanunlarının uygulandığı alanlarda nefes aldım, hizmet verdim, e, keyfini çıkardım. Tabii ki buradan da gelir elde ettim. Bu çok önemli. Ekonomik gücüm oradan geliyor. Tabii sonrasında e, bu yazarlığa gelince Şöyle anlatmak istiyorum.
Çok pardon ama orası mevzuatla da bürünmüş, sayı, da, sayıların e, ruhunun olduğu, mevzuatların olduğu bir mecra. Hani o yüzden hani şaşkınlığım, o yüzden biraz da kıskanmadım değil tabii ki.
Ee,
Hani yazarlık kısmına <laughs> geçmiş olmayı.
Tabii ileriki zamanlarda sizi de yazar <laughs> yolunda <laughs> buluşacağız inşallah.
Peki, bakalım. <laughs>
Ee, şöyle anlatayım. Programımızın adı Finansa Dair. Finans çok önemli bir konu. Herkes tarafından bilinir. Bilimsel yönü anlaşılamayabilir. Onunla ilgili yetkililer vardır.
Ama onun da bir felsefesi de var, psikolojisi var.
Onun da bir felsefesi de var, psikolojisi var. Tabii ki tabii ki siz bu işin çok içindesiniz. Ee, biz finansın devlet tarafıydık.
Hı hı.
Çünkü bir kamu çalışanı olduğunuz zaman e, tabii ki şimdi finansal verilerde insanlar işte yatırım yapmak istiyor, altına yöneliyor, yatırım araçlarını tercih ediyorlar.
İşte o yüzden mevzuat.
Tabii bunlar gerçek ve tüzel kişiler olabiliyor. E, vatandaşlar da tabii küçük yatırımcı dediklerimizin içerisinde de vatandaşlar da dahil oluyor. İnsanlar diyor ki biz diyor işte döviz mi alsak, işte makine tesisat mı alsak, gayrimenkule mi yatırım yapsak, yoksa altın mı alsak, kısa vadede ne getirir, uzun vadede ne getirir, bir sürü soru işaretleri var, değil mi? E şimdi şirketlerimizin finansal e, tabloları var. Bunlar sizler çok çok iyi okuyorsunuz. Biz de işte bu finansal verilerin hazırladığınız tabloların, raporların devlet adına e, yetkimiz dahilinde inceleyen kısmındaydık.
Aslında bir aracılık ediyorsunuz.
Aracılık ediyorduk.
Devletle mükellef arasında bir aracısınız.
Tabii ki. Şimdi şöyle bir şey var. E, devlet memuru dediğiniz zaman zaten siz e, bazı özelliklere sahip olmanız gerekiyor. Bu özellikler kanunla belirlenmiş. Devlet memurları kanunu var. Hepimiz bildiğimiz gibi tamam bu işi yapabilirsiniz, girebilirsiniz, çalışabilirsiniz deniyor ama kanun tek bunu yazmıyor. Burada size sorumluluk yüklüyor.
Hı hı.
Ödevleriniz var, haklarınız var, ödülleriniz var, cezalarınız var. Sizin o çalışma ortamındaki yapmış yapabileceğiniz bir sürü davranışlar kanunla sınırlanmış.
Hı hı.
Sonra işe geldiğimiz zaman tabii vergicilik çok keyifli. Bizler işin uygulama kısmındaydık. Daha doğrusu anlanacak tabirle mutfağındaydık.
Hı hı.
Ee, her meslekte olduğu gibi e, ya bu işi sevmeden yapamazsınız.
Tam onu diyeceğim. Ama siz severek yaptınız.
Sevmek lazım. Çok severek yaptım.
Bunu, bunu hissettik hep.
Evet, hep sevdim. Ee, çalıştım orta.
Ama şu anda bitti değil mi? Artık emeklisiniz oradan biliyoruz.
Tabii ki e, evet ben emekliliğim ikinci yılı tabii iki yılım doldu hatta üçüncü yıla girdim.
Emekli oldunuz. Hı hı.
Ee, oradan da bahsedeceğim şimdi.
E, şöyle ki, e, biz memur olunca bir kanunlarla davranışlarımızı, etiğimiz, her şeyimiz sınırlandı ya. İşimizde de vergi kanunları çok kapsamlı.
Hı hı.
Tabii biz hizmet verdiğimiz kişilere de kanunda da bu tanımlanmış, mükellef diye hitap ediyoruz. Mükelleflerimiz bize geldikleri zaman işte ne yapacaksınız? Bakınız yine kanunlarla belirlenmiş her şey.
Hı hı.
Beyan esası var, sınırları var, cezanın limiti var.
Sınırları, evet.
İşte cezalı ortamdan sonra biz onları hani daha uygun ortamlarda daha az ceza ödeyebilme için bilgilendirmelerimiz var, uzlaşma müesseselerimiz var.
Harika, gerçekten zor bir alan.
Hepsi. Evet.
Yani birçok alan zor ama bu da e, çok hataya müsait olmayan bir alan aslında.
Evet.
Şimdi böyle çalışırken gerçekten hala merakla bu soruyu soruyorum. Şimdi e, sevgili Mukadder'le bizim sohbetlerimiz olduğunda çok güzel öyküler anlatır. Böyle onu bir öykü gibi dinlerdik. Bir gün benim, ben kitap yazıyorum, kitap çık-, kitabım çıkacak dediğinde, A, tamam dedim, yani o öyküler kitapta hayat bulacak diye düşünmüştüm. Sonrasında kitaba geçeceğim ama ben şu cümleye kalbimi bıraktım. Onu okumak istiyorum. Sevmek bedeli gözyaşlarıyla ödenen hasretmiş meğer.
Evet.
Kimin sözü bu? Bir üç nokta var.
Bu söz kendime ait.
Sizin. Gerçekten kalbimi bıraktım bu söze. O yüzden bence kita-, kitabı da okudum bu arada. Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Tavsiye ediyorum. Doğadan Gelen Mektup. Birinci kitabı Mukadder Çimen'in. O yüzden ne oldu da, e, başlayan bunu, bu kitabın öyküsü, kitap öykülerle dolu.
Ben de şöyle göstereyim.
Ben kitabın öyküsünü, e, merakla bekliyorum, dinlemek istiyorum. Galiba ikinci de, e, kapıda ama önce Doğadan Gelen Mektubu konuşalım.
Tamam, çok az kaldı oraya gelmeme. Hemen tamamlıyorum ve geçiş sağlıyorum.
Buyurun.
Ee, çok haklısın merak etme de. Çünkü çok merak eden okurum var bunu.
Hı hı.
Burada da hepsine bir cevap vermiş olacağız. Şimdi şöyle, e, biz dedik işimizi yaparken de kanunlarla sınırlanmışız.
Hı hı.
Stresli bir iş yapıyorsunuz. Her şey zamanla yarışıyor. Acele, günlü, süreli, hep bu uyarılarla çalıştık. Tabii başımızda bekleyen hadi hadi diyen birisi yoktu ama e, sistem öyle bir sistem ki siz işinizi iyi yapmak için sürelere uymak zorundasınız.
Hı hı.
Tabii ki böyle olunca da ben ne yaptım? E, zaten e, memur olduğunuz için kanuna sınırlanmış çerçeveniz var. Yaptığınız iş kanunlarla sınırlanmış. Mesai saatleriniz sınırlanmış. Ben emekli olduktan sonra e, zaman serbestim oldu. Zihin özgürlüğüm oldu.
Hı hı.
E, tabii bu da çok keyifli. O işi bırakmak çok kolay değildi. Ama o işin bana bu kitabı çıkarmasında o kadar büyük katkısı var ki. Nasıl mı?
Şimdi mükelleflerimiz tabii hizmet alan kişiler bize geldiği zaman e, okura geçtik tabii tabii.
Mükellefimden okuruma, okura geçtik değil mi? <laughs>
Nasıl böyle finansal tablolar raporlanıyor, raporlar değerlendiriyor okuyoruz ya.
Hı hı.
Bizim e, kitabımızdan sonraki raporlama sistemi okurlarım yapıyorlar. Çünkü onların yorumları çok kıymetli benim için.
Hı hı.
E, şöyle anlatacağım. İşinizi yapıyorken e, mükellef beyanname getirdi. Yine ben hani işimden kopmamakla birlikte buraya atlamak istiyorum. Beyanname aldığınız zaman insanların hepsi bir öyküyle geliyor size. Tabii ki işi yaparken durup da ben onu dinleyeyim falan değil. Zamanımız çok kıymetli, önemli ama mükellefimiz de bir o kadar önemli. Hem mükellef haklarını koruyacağız hem devletimizi koruyacağız. Böyle bir terazimiz var, dengemiz var. Ee, şimdi düşünün ki bir veraset ve intikal vergisi beyannamesi geliyor. Değil mi? Getiren kişiye bakın. Bir ölüm var, bir yok oluş var. Arada itilaf varsa bir mal mülk kavgası var. Bakınız o duyguyu anlamak gerekiyor, değil mi?
İnsan öyküsü var.
O duyguyu anlamak gerekiyor. Yeni şirket kurmuş ya da gerçek kişi faaliyete başlamış. Bir umut var. Bir umut var. Onun gözlerinden onu okuyabiliyorsunuz. Yılların şirketi bir sürü işler yapmış, yatırımlar yapmış ama bir şeyler kötü gitmiş. Şirketi kapatmak zorunda kalmış. Koliler koliler basım yaptığı belgelerin iptaline geliyor. Orada bir çöküş var. Orada bir yorgunluk var. Onu gözden kaçırmanız mümkün değil. Onun için ben sayısal veriler işim olarak baktım ama insanların duygusunu da bir hayat öyküsü olarak zihnime yazdım. E, bu da tabii her zaman için beni e, büyüttü, yüceltti. Duyarsız kalmak istemedim, kalamam. Yapım da öyle. Ha, herkes böyle mi yapıyor?
Tam onu diyecektim. Bu biraz sizin yapınızla ilgili.
E, yapımla ilgili.
Hani sayılardan e, sözlere geçtik dedim ama aslında siz sayılar içinde insanı yakalamışsınız.
Evet, evet.
O yüzden benim de hani bir finansçı olarak iktisat psikolojisi mesela çok ilgimi çeken bir şeydir.
Kesinlikle.
Onun içinde de var.
Evet.
Siz onu yakalamışsınız. Buyurun lütfen devam edin.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi e, sayısaldan bir edebiyata geçtik tabii. Edebiyat da sanat dallarının bir parçası, çok çok güzel. E, yazma hayatına, e, meslek hayatım boyunca tabii ki mesleğimin dışında gezdiğim değişik yerler, tanıştığım insanlarla farklı yaşantılar var. Ben insanı seviyorum. Benim hayatım sevgiyle dolu, iyilikle dolu.
Siz bir de e, fazla şehir değiştirdiniz. Bu da e, sizi beslemiştir diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Tabii tabii. Ee, neredeyse bütün bölgelerde e, görev yaptık.
Görev yaptınız.
E, bir beş bölgede görev yaptık. Öyle olunca da hani çocuklarımızı, iki tane çocuğum var. Ee, birini farklı bir ortamda yapıştırdım ve onlardaki bile farklılığı yansımaları var.
Allah bağışlasın. Yansımaları farklı.
Tabii ki öyle olunca her yöre, e, her insan, her yaşantı, her aile hepsi birer öykü Eğer istiyorsanız size çıkartabiliyor, onu yaşayabiliyorsunuz.
O zaman kitaptaki birçok öykü aslında hayal değil, yaşanmışlıkların yansıması, doğru mu?
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, yaşamın içinde olmak gerekiyor. Ee, pozitif enerjinizi eksiltmemeniz gerekiyor.
Hı hı.
İşinizde de ki çok stresli bir iş yapıyorduk. Bilirsin, vergi dairelerinin yükü çok ağırdı.
Hı hı. Evet, evet.
Belli dönemlerde yoğunluğumuz artıyor, fazla mesailerimiz oluyor. Buna rağmen güler yüz olmanız gerekiyor. Çünkü gelen kişi, e, hizmet veriyorsunuz tabii.
İnsana hizmet veriyorsunuz çünkü.
Bu mümkün olmadığı dönemler de olabiliyor. Sonuçta biz de insanız. Ama büyük bir e, çoğunlukla bunlara dikkat ediyorsunuz tabii. O atmosfere girdiğiniz zaman sizin de güler yüzünüz eksilmeyecek.
Hı hı.
İşte karşı tarafa iyi davranacaksınız. Çok güzel. Tabii oturup da herkesin öyküsünü otur anlat bakayım diye dinlemek gibi bir şey söz konusu değil.
Hı hı. Hı hı.
Ona vaktimiz yoktu. Ama her gelen kişide e, ilginç örnekler var. Gençlerimiz işte okulunu bitiriyorlar. E, ofis açıyorlar. Yeni bir hayata tutunacaklar. Gözleri pırıl pırıl bilgi alıyorlar. Onlara böyle keyifli keyifli yanlış yapmasınlar, doğru yollar izlesinler diye bilgiyi veriyorsunuz. Ve sonra da birkaç kişi böyle takip etme şansınız oluyor. O gençlerimiz ne yapıyorlar? Geliyorlar heyecanla onu bunu falan derken e, birkaç ay sonra e, kapatmak zorunda kalıyorlar. Yapamıyorlar, çevre oluşturamıyorlar. E, bir aksilik oluyor, tecrübeleri olmuyor falan derken iş yerini kapatmak zorunda kalıyorlar. Hatta hatta e, iki tane gencimiz vardı. E, onlar da çok böyle girişimciydi kadınlar.
Hı hı.
E, elimizden geldiğince kanunlar çerçevesinde bunlara yardımcı olmaya hep çalıştık ekip olarak. Sonra tabii bunların işleri kötüye gitti, kapattık. Terk dilekçelerini verdi, yoklamalarımız yapıldı. Belge iptalini istedik. Ben sordum. Dedim arkadaşlar dedim aracınız falan var mı? Yanlış bir şey olmasın. Belgeleri iptal etmeden önce araçlarımızın çıkışını yapacağız. Biz araba almak için iş kurmuştuk ama maalesef kapatmak zorunda kaldık diyor.
Hı.
O gencin o bakışları, o duruşu, o duygusu size bir öykü.
Evet. Peki, e, şunu şimdi kitabınız yayınlandı. E, sonuçta mutlaka çok güzel geri dönüşler var. Bu da bir hani yaşanmışlıklardan beslenme gibi yazdıktan sonra, kitap doğduktan sonra bu da bir beslenme şekli aslında. E, ne hissettiniz? Yani şunu demek istiyorum. Yaşadığınız öyküler, şurada şu olmuştu, bu, bunu yaşamıştık. Sonra bunlar e, kitapta bir vücut bulunca böyle bir huzur, bir rahatlama duyulmuştur herhalde diye bir empati kurmaya çalışıyorum.
E, tabii ki şöyle bir durum var. Kitabım çıktığı gün, bana haber geldiği gün Doğadan Gelen Mektup Böyle inanılır, içimde kelebekler uçtu.
Bir çocuğunuz gibi.
Çocuk doğurmuş gibi.
Evet.
O kadar güzel oldum. Bu da benim bir üçüncü çocuğum. Tabii bütün çocuklar bizim, bizlerin ama çok keyifli. Okurlardan aldığınız dönüşler, yorumlar. Tabii yazar eleştiriye açık olması gerekiyor.
Evet.
Her türlü eleştiriye açayım ama yorumlar o kadar yapıcı geldi ki çok çok kıymetliydi. Bu benim motivasyonumu artırıyor. Tabii ikinci kitabımız yolda. İnşallah artık vakti gelince, e, artık bu kitabım yazın gelmişti.
Ne zaman, ne zaman gibi var mı bir zamanlama?
Herhalde o da yaza gelir diye düşünüyorum.
Yaza bir.
Bir aksilik olmazsa.
Tamam, bir yaz. Eyvah, tebrik ediyorum. Yani, e, her şeyden önce hani böyle yola çıkmadınız hayatın bu z-, zamanında. Bence yaşama bıraktığınız çok güzel bir iz diye düşünüyorum. Allah sağlık ve ömür versin. Ama, e, yaşama bıraktığınız bir, e, eser bu. Her şeyden önce dünyaya bıraktığınız bir eser. Devamı gelsin. Kaleminize sağlık, gönlünüze sağlık.
İnşallah.
Buraya geldiğiniz için de ayaklarınıza sağlık, beni kırmadığınız için.
Çok teşekkür ederim.
Benim için çok keyifli sohbetti.
Çok teşekkür ederim. Ee, <clears throat> programımızın sanırım sonuna yaklaştık.
Hı hı.
Yazmak uzun bir yolculuk.
Evet.
Gerçekten çok uzun bir yolculuk.
Kolay da olmasa gerek.
Çok keyifli. Gerçekten bu yolculukta çok insanla, çok karakterle, çok yerlerde geziyorsunuz. Zihninizde geziyorsunuz, hayallerinizde geziyorsunuz, gerçekte geziyorsunuz. Yazmak sabır ister. Gerçekten çok sabırlı olmak gerekiyor. Burada da bu sabrı ölçüsü ne diye sorarsanız, e, şair Ali Uğur Gündem, saygı duyduğum bir şairimiz. Buradan da selam gönderelim kendisine. Bir şiiri var, iki dize.
Buyurun.
İzin verirseniz okumak istiyorum.
Lütfen.
Şair Ali Uğur Gündem der ki, Tanrım bana öyle bir sabır ver ki adı annem olsun. Çok güzel değil mi?
Harika.
İşte böyle bir sabır gerekiyor bu işi yapabilmek için.
O zaman tüm yüreği güzel insanlara, tüm sanatçılara, şairlere, yazarlara selam olsun diyoruz. Sizin de yüreğinize sağlık.
Sesi.
Çok teşekkürler tekrar.
Çok teşekkür, ben teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi, keyifliydi. Ben de sesimizi duyurabildiğimiz herkese, her yere selam gönderiyorum bu atmosferde.
Çok teşekkürler. Bir Finansa Dair programının sonuna geldik. Finans konuşmadık, edebiyat konuştuk bugün ama çok keyifliydi. Değerli konuğum Mukadder Çimen'e çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.